Ölsem daha kolay. Çok karıştırmaya gerek yok. Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Yayın
Nereye gidiyoruz hadi?
Bura karışık biraz kanka ya. <laughs> Anlasın sen, çok karışık burası.
Baba bak ne çıkarıyor ya. Ya. Sandalye.
Ben sana alım dedim.
Dolduruyorum.
Ben kendim korkuyorum.
Ses yapma. Arkamdan gelen.
Yapma köpe doğru.
Spike yerleştirildi.
Furkan nereye gidiyorsun kanka?
B'de hepsi. Hepsi B'de.
Hadi eyvallah.
Jet B'ye dönsene.
Dolduruyorum.
Adamsın.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
O da base tarafından.
Tamam git çöz, git çöz.
Çözün çözün çözün. Çözün çözün.
Biriniz çözsün, biriniz şeye baksın.
Baba burada birazcık şişman gözüküyorsun.
Geldi. Geldi. Hı, iyi. Ses duymuyor musunuz?
Baba.
Beyler gruba gelin, gruba. Gruba gelin.
Ben yorulmadım.
Şuna bak, şişman gözüküyorsun. Kilolu.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Niye buradan konuşuyorsun?
Aleykümselam.
Mavi kalemim de var.
Nereye gidiyoruz beyler?
Yoruyla A tutuyoruz biz.
Doktor.
Bir kişi mid baksın isterseniz.
Canlar dolu kalsın.
Ya da ben bakarım short tarafına. Size kalmış. A tarafında ses var.
Ben şu an A'yı tut.
Çıktı gitti mi?
Tamam geliyor. İki kişi daha.
Birden fazla düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Spike burada.
Döndü mü? Tamam. Döndü mü Jet?
Tertemiz.
Adamsınız.
Bir takdiri hak ettik.
Come on.
Aman. Oyun oynuyorum.
Sen telefonuna bak, ben oynayayım. Hayır.
Hadi biraz hareket.
Geç hocam.
Spike yerleştirildi.
4 yemiş Brimstone.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anlamadım.
Kimse kaldırdı.
Kaldırmadı o gidip gelme.
Orada var. Reis orada tutmuş.
Çok şişman gözük.
Kanka solunda. Sağında da var. Helal. Onun ejderi var. Kanka sağında var. Solundan da var.
Fark ettim ben. Ama maalesef.
Kürdan getir bana.
Bir düşman kaldı.
Aman diyeyim, yavaşlatma alanlarına yakalanmayın.
Hop yukarı.
Yok.
Av başladı.
Kalmamış.
Beyler hep sağda, hep sağda.
Spike yerleştirildi.
Baba.
Hı.
Kürdan yokmuş.
Tamam.
Ben kürdanı. Tamam bir kez oturdum.
Bir düşman kaldı.
Ne görecekler ki?
Tamam güzel duvar arkası.
Düşman görüldü.
O niye oraya gitmiş, çöz çöz.
Ne oldu?
Eyvallah beyler.
Kafadan mermi yedirdim, ölmedi adam ya.
Ben hepsini parçalarım. Siz arkamı toplayın.
Bilenle oynamak farklı bir şey ya.
Aynen öyle.
Az önce iki tane velet geldi ağzımıza tükürdü ya.
Yoru A'ya gitsene. Yoru.
Gideyim.
A'ya gelecekler buraya.
Yoruya dedi kanka.
Pardon pardon pardon. Unutuyorum, yeni başladık ortak biz.
He, tamam.
Ben şu an A'dayım.
B, B, B.
İşaretlediğim yerde bir tane var.
A'da hiç kimse yok.
Beyler hep sağda, hep sağda. Hep B'de, B, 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 A diyorum, pardon. Duvar çekerken vurdu herif.
Değil mi be?
Düşman görüldü. Dolduruyorum. Burası.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Sağdan git.
Tamam.
Sağında.
Çöz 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 çöz.
Çöz.
Adam kalmadı.
Evet biliyorum.
Eyvallah. Yok Furkan'a bakıyorum ben de. Senin oraya gittiğini görmedim.
Oo, size lazım mıydı?
Ben ortadan basacağım yine.
Tamam.
Geliyorum, yanındayım ben de.
Ben yine A'ya gidiyorum.
Kanka sen şuraya bak, şuraya.
Burası.
Sage kanka sen B'ye gider misin?
Geliyorum.
Tamam.
Küçüksün yanına gidiyorum.
Bir adım bile atamazlar.
Şuraya duvar çekelim. Gel kardeşim gel duvar.
Short'tan bağlantıya bakacağım ben, bir şey olursa söyleyeyim. A'da çok ses var gibi.
Hop yukarı.
A.
A'dalar herhalde, B'de ses.
Tepine tepine geliyorlar.
A'ya gelin A'ya.
Girdiler A'ya.
Sniper aldı adam.
Aa unuttum bunun ultisini. Benim son ultisi Sage 74 yedi.
Ne yaptın oğlum?
101 vurdum.
Niye böyle bir şey yaptın? Sage?
Kaldı. Geldi.
Bir düşman kaldı.
Helal tamam. Gerek yok.
Çok iyi be.
İyi beleş silah aldım.
Öyle kolay kolay ölmem.
Sage niye bana yavaşlatma?
Ben mid bakayım bu sefer o zaman.
Ben buradan bakıyorum.
Burası.
Tamam.
Buradan bakıyorum.
Phoenix baktığın yerde biri olursa söylesene. Tamam peki.
Adamlar burada beyler. A'dalar.
Sage bal.
Zıplıyor.
Tamam.
Zıplarken vursa ne güzel olur.
Girdi galiba B. İki kişi B'de. Hatta
Dostlarımı yok edemezsiniz.
A'ya girmeye çalışıyor.
Bana bomba atmaya çalış.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Spike burada.
Adamsınız.
Ben de sen.
Mükemmel.
Boşuna çalışmamışız.
Biz nereye gidelim? A'ya mı gidelim yine?
Olur. Gene aynı yere gidin siz, ben midden bakayım.
Hadi.
Av başladı.
A'dalar.
Tamam geliyorum. İstersen geri çekil. Geliyorum.
Dikkat.
Reyna A'da gördüm. Raze de A'da gördüm.
Spike yerleştirildi.
Jet indirildi.
Lan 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 lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şeyin önünde beyler, duvarın önünde.
4 canı var. Sage can basmadıysa 4 canı var kanka.
Şarjör kanka. Cücüks.
Oh lan.
Yakışıklı suratına dikkat. Tamam mı Phoenix?
Ben A'ya gidiyorum. Bir kişi daha gelsin.
Geliyorum seninle.
Ben B'ye gidiyorum.
Reyna geldi. Tamam.
Tamam ya da ben de B'ye gideyim. Ali yalnız kalmasın.
Olur.
Ben A'ya gidiyorum. OP aldım bu sefer bakalım.
Short'tan bakacaksan salayım buraya.
Acımıyoruz.
Heaven'dan mı?
İyi deneme.
B'den geliyorlardı beyler.
A'da da varlar.
Girdi mi içeri? 34 yemişti. İkisi de A'da. Biri şarapta.
Cehennem geliyor.
Spike yerleştirildi.
Gördün kanka. Aynen.
Bir düşman kaldı.
Öbürü de sol tarafta.
Dikkat.
Kanka şeyin yanında, konteynerların yanında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Basın şuna ya. Orada. Adamsın.
İstiyoruz kanka. Bir de operatör vardı.
Nerede operatör, yukarıda mı?
Aynen.
Yukarıda alıyorum.
Yetişirsem alacağım sana. Lan hadi lan.
Helal ya.
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar.
Çek bana silah.
Teçhizat lazım.
Yoru ben alayım mı sen mi alacaksın operatör?
Ben istemiyorum.
Alan çeksin bana. Eyvallah.
Ben midden bakıyorum salarsan.
Operatör oynayacak mısın kanka?
Evet. Sen mi oynamak istiyorsun? İstiyorsan salayım.
Hızlı ol.
Dolduruyorum.
Buradan geliyorlar.
Çok mu var? Ya benim sesim o.
Hayır ortam sağımda adam işte.
Geldi.
35 vurdum.
Short gelmiş. AFK gözüküyorsun Sage sen.
Spike yerleştirildi.
Kanka arkam var. Tabancam var ama ne yapacağım bilmiyorum. Altında. Oradan gitme, altında adam. Tam altında. Çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
İstersen silah koru.
Kafadan da vurdum herifi ha.
Sal silahın gitmesin sal. Sal silahın gitmesin. Sal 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 sal. Boşuna para harcama.
Beyler AFK'ydım, kusura bakmayın.
Ha, sıkıntı değil.
Ben B'ye gidiyorum gene.
Tamam ben mid bakıyorum.
Ali gel kanka istersen.
B'ye mi? Geliyorum.
Ya da gelme, fark etmez.
Geliyorum geliyorum.
A, B'de.
Bağlantıda adam var. Gel gel. Tamam geldim.
Hepsi orada beyler. Hepsi B'de. B tarafında.
Helal. Bu da bağlantıdaydı midde. Helal.
Oo, çok iyisin cücük.
Sen az önceki benim sahneyi görseydin kanka, ikisi de önüme geldi, ikisi de headshot.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kanka o ara tuvaletteydim valla.
Paraları harcayın.
Silah isteyebilirsiniz abi benden.
Cehennemde banka yok.
Bir şey isteyen var mı?
O zengin takım.
Ben Odin alıyorum beyler.
Alayım sana, ne istiyorsun?
Bir şey isteyen var mı?
Bu pencereden girip içeri düşmüyor mu şu attığım şey? Alev. Pencereden girmiyor mu?
Giriyor.
Az önce bu tarafa düştü.
Giriyor giriyor. Demire denk gelmiştir.
Dikkat!
Büyük ihtimalle kimse yok burada.
Aa.
Vurdu beni, burada bir kişi var.
Hedef yerde.
Aldım ben onu.
Var mı ses başka?
Reyna vardı, onu aldık.
Tamam. Vuruyor A.
Vuruyor.
Bir düşman kaldı.
Hiç vuramamışım onu.
Tam altında şarjörde. Kurdular mı bombayı?
Yok. Hemen önünde.
Kan verdi.
<laughs> Çok güzel vurdun.
Üzüldü.
Kaç tane attım ben ona ya? Ölmedi ya.
Öyle bir zıplıyor ki.
Taraf
Burada boyutlar
Aynen.
değiştiriliyor.
arası 9 ayı İşime gelir.
He?
Böyle bir zıplıyor ki diyor. Beyler ben B'ye gider.
Küçük küçük.
Maşallah.
Gafil avlayın.
Spike bendeymiş ya.
Düşman görüldü.
Orada bir adam var.
B'de kaç kişi gördünüz?
Bir kişi gördüm ben.
Tamam, yoru yavaş.
Spike A'nın önünde daha yani şu an. B'ye girmemiz gereksiz.
Tamam. Amanin şeyde.
Gördüm.
Salak gibi girdim ya. Spike A'da kanka pusuyorlar büyük ihtimal. İkisi de orada.
Ses yapma kanka.
Tamam. Sen oradan git, ben bu taraftan gidiyorum.
Tamam.
Son 30 saniye.
Kesin bombanın orada pusuyorlar, gel.
Evet, şaraba dikkat edin.
Ses yapma.
Son 10 saniye.
O bitti zaten.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Rushlayın rushlayın hemen 2 saniye.
Spike bende.
Koş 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 koş.
Tek tabanca.
Adam arkamda. Ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı ya.
Benim zaten bildiğimi herkes gördü.
Kanka nasıl alamadın ya?
Helalim var Sage.
Kanka alamadım vallahi, ne yapayım.
Vurdum ben ona.
Biliyorum alamadım, değdiremedim.
Neyse sağlık olsun.
B'ye girelim mi?
Hadi gidelim. Buraya bir duvar kuralım da bu taraftan gelmesinler.
Washington bana bacon
Ha, gelsinler ya. Gelsinler gelsinler. Oraya kurma, boş ver. Şey, B'ye girelim, birisi flashlasın, bomba attırayım.
Tamam okey.
Birlikte.
98 52. 105 tane.
Dumanladığım yere
Arkadan geliyorlar.
Spike gel, Spike gel buraya gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum, kuruyorum.
Yavaş yavaş.
İki kişiler geliyorlar.
İyi uykular. Dolduruyorum.
Tamam kur hemen kanka. Sonra gelip duvar koysan güzel olur.
Nereye koyayım, nereye koyayım?
Benim baktığım yere güzel olur.
Şuraya mı?
Aynen.
Bariyer kuruldu.
Ulan yanlış kurdum.
Lan yanlış kurdun kanka ya.
Dünyanın açık ara en iyi duvarı.
Kanka aceleden ölmeyeyim diye.
Rakip base tarafına da dikkat edin.
Beyler geliyorlar, oradan geliyorlar. Bana.
Rakip öldürüldü.
Öldü biri.
Helal.
Öbürü burada.
Tamam.
Burada sağda hemen.
Tamam. Helal.
Çok iyisin Ali abi.
Eyvallah.
TTC Cinali 87.
AFK'ymış.
Bir düşman kaldı.
Bam.
Şifacı indi.
Bam.
Adamsınız.
Bam. Sen de.
Dolduruyorum. Başın öne eğilmesin.
Biz Valorant'ız.
Aldırma gönül, aldırma.
Biz savaşçıyız.
Aldırma gönül, aldırma.
Başın öne eğilmesin. Beyler ben yayındayım de. Bir takip isterim.
Selamünaleyküm ya.
Aleykümselam.
Adı ne?
Türk Timi Clan.
Türk Demir Klan. Tamam bak.
Kız kardeşim bizim normalde Call of Duty klanımız var. Ali de bizim lider.
Adı ne klanın?
TTC.
Timi klan.
Dolduruyorum.
Bir şey maten falan vardı oynarken, duruyor mu onlar?
Görüş kısıtlanıyor.
Hop yukarı.
Hemen karşınızda bir de pazar kapısının orada var.
Dolduruyorum. Düşman görüldü.
Reyna kaç tane var ha?
Dolduruyorum.
57 vurdum.
Burada adam var mı?
A'da bir tane adam olması lazım. Gerisi B'de olabilir, dikkat edin.
Burada var. Benim canım 13 yalnız.
Tarıyor şerefsize bak.
Kanka.
<laughs>
Anam anam sniper vurdu.
Ha. Benim canım 13 durdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha siktir ya.
Ya biz boncuk atıyoruz sanki abi.
Şey, full B'ye gidelim.
Bir derin nefes alın.
Birisi flashlasın direkt girelim öyle.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Aynen olabilir.
Şey bakmayın yani. Bağlantı tarafına falan gitmeyin. Gerek yok.
Başın öne eğilmesin.
A'ya gelsene.
A mı? B mi A mı? B yiyeceğiz dedik ya.
Hadi gel B'ye gidelim.
Oluyor.
Niye B'ye gidiyorsunuz ki?
Ana.
Biriniz flash atsın.
Acımıyorum.
Phoenix ya da Yoru. Atma kanka ona. Atma. Q at aynen. Yok daha atma.
Girin kurun.
Ben içerideyim. Şu an temiz, ses kurabilirsin. B temiz. Kapıyı kapattınız mı?
Ben sağa kesiyorum, sen solu kes hacı.
Oradalar.
Oradan adam.
Lan orada adam varmış ya.
Ben orayı kapatıyorum.
Dolduruyorum.
Helal. Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah bir tanesi geldi beyler. Şey tarafından. İçeri giriyor sol taraftan.
Tamam.
Girdi içeri.
Senin sağında kardeşim.
İçeri girdi o.
Girdi mi?
He.
Girdi girdi.
Girdi girdi.
Çözüyor.
Spike'ı.
Hadi be ortağım.
Tamam ya, kazandık.
Çözemez çözemez.
Ama kötü kötü oynadım. Şey HS gitti ya.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Teçhizat lazım.
Aa, yapabiliriz şimdi.
Tamam yapalım hadi.
İsterseniz yapalım.
Hadi bakalım. Hep beraber ha.
Hadi.
Cücüks gel. O nasıl bir isim lan Cücüks?
Çok iyi.
<laughs>
Ama bakın buradan giderken ses yapmayın, tamam mı? Shift'le gidin.
Bence hızlıca girelim.
Tamam.
Haydi o zaman.
Hadi.
Onlar öyle
Flashla kanka.
Valla pusularına karşı artık pompalı aldım.
Tamam güzel. Gerek yoktu buza ama. Tamam temiz, girebilirsiniz.
Tamam kuruyorum ben beyler. Dikkat edin.
Tamam.
Spike yerinde.
Üçü de mid.
Aha geliyorlar.
Çekilin yolumdan.
Flash atayım mı oraya?
Zıpladı bir tanesi.
Sage'nin canı az.
Yanlışlıkla birine gözüm kapalı vurdum, kafasından vurdum ya.
İyi değillerdi.
Hı, hı.
Kaç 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 kaç.
Son sayı.
Son sayı.
Sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Neydi Twitch kanalının ismi?
Yazıyorum.
Yaz bakayım ben.
Nereden gidiyoruz? B'ye gidelim mi?
Fark etmez.
Hadi B'ye gidelim bu sefer.
Tamam.
Şey Sage kanka şey atma. Bizi yavaşlatma.
Tamam, okey.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Hızlı mı giriyoruz?
Aynen.
Az önce işe yaradı, şimdi de yapalım.
At kanka flash.
Tamam temiz.
Giriyorum ben. Giriyorum.
Hayır. B'nin içini kontrol etmedim, dikkat edin.
Arkanızda, arkanızda, arkanızda. Önden beklerken arkadan geldiler.
Sıkıntı yok. Bizde oyun.
Buraya duvar kuruyorum beyler.
Kırıldı mı?
Buraya duvar kuruyorum. Buradan
Düzgün kur.
Tamam, düzgün kurdum.
Zaten İçeride pusu. Bağlantı ne? Ha.
Bir düşman kaldı.
Kesin aldık.
Hop! Sen nereye?
Saldıranlar kazandı.
Adamsın sen. Sen de sen de.